Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni zaten tanıyorsunuz. Benim adım Kıvanç. Bilmeyenler için söylüyorum. Bugün sizinle birlikte Nulls Brawl'dayız ve efsanevi çıkartana kadar şöyle şu şekilde Coco Pops aldım. Bu Coco Pops'u yiyorum arkadaşlar. Bunu annemden izinsiz çıkıyorum. Bakın bunu unutmayın. Efsanevi çıkartana kadar yiyeceğim arkadaşlar bunu. Orada dışarıdan ses gelebilir. Ona dolayı özür dilerim. Şöyle arkadaşlar Star Drop'larla başlıyoruz. Bakın yani hiçbir kesme yok. Tamamen yapacağım. Evet. Şöyle X dediğimiz. Şöyle şunu aslında çıkartayım. Böyle videolar hep gelecek bu arada. Süper Ender. Bu arada 84 tane karakter var hesapta. Onu da söyleyeyim. Düştü ya. Düşmesin. Döktüm bir tanesini. Ama efsane çıkartana kadar kesmeden yapıyoruz ha. Gizemli. Süper Ender. Devam ediyoruz. Ama ben bayağı acıktım. Hadi be efsanevi ya. Bak annem kızacak ha. Bu böyle yere yapışıyor. Hadi abi ya bir efsanevi. Aa, normalde veriyordu. Hep böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Ha böyle yemiyor, bizi kandırıyor diyorsanız şöyle. Biz yalan yok bizde. Baba. Abi neden efsanevi gelmiyor lan? Oğlum bu telefon neden düşüyor? Hadi efsanevi olmadı ya. Efsanevi olsa çok iyi olurdu. Bir daha vermez şimdi bu bir şey verdi ya. Destansı veriyor.
Abi neden çıkmıyor bu arada? Hızlıca açıyorum abi. <laughs> Kaç dakika olmuş? 3 dakika. 3 dakikada çıkartılmış. <laughs> Bu bölümün ikincisini gelmesini istiyorsanız 4 like. 4 like gelirse ikincisini atacağım. Efsanevi. Abi ne oldu? Arkadaşlar video bitti. Video bitti. Efsanevi çıktı evet. <laughs> Abi o nasıl bir bug ya? Bug oldu abi orada. Oo, hatta şey de geliyor. 84 karakter vardı demiştim. İki tane karakter çıktı. Hadi bakalım görüşürüz.